Yazdıklarını Ece'ye okumaya gidiyorsun değil mi abi?
Seni ne ilgilendiriyor bu? Hadi eyvallah. Görüşürüz Özgür abi.
Görüşürüz.
Aa, niye ayakta bekliyorsun oğlum? Geçip oturaydın.
Yok, ben böyleyim. Zeynep de şimdi hazırlanır zaten.
İyi iyi, orada dursun. Mesafeyi koruyalım. Heh, beste yapacaklarmış. Mata iş. Musiki çimlerin eline kaldı.
Etme baba da sus. Sen ağa bakma evlat. Şaka takılıyor. <laughs>
Hiçbiri. Ben ciddiyim. Bu herif gibilerden ne köy olur ne kasaba.
Fazla gecikmem babaanne, bir iki saat çalışacağız, tamam mı?
Tamam yavrum, dikkatli git gel.
Hoşça kalın.
Selametle evlat.
Kapıdan aldın kızı, gene kapıya teslim edeceksin. Yoksa karışmam ha.
Hayrola baba? Yoksa çocukların peşine mi düşüyorsun?
Hadi oradan. Sen beni ne sandın? Milli Eğitim müfettişi miyim ben? O kadar da geri kafalı değiliz. Heh. Biraz hava alacağım.
İyi iyi, al al da fazla havalanma ama ha. <laughs>
Güle güle dede.
Biraz hafiflemedim ağrı.
Şu an iyi ama dalga dalga geliyor. Şuramdan başlayıp ta ayağa vuruyor.
Dün gece de uyuyamadın doğru dürüst. Siyatik falan olmasın sakın.
İşin kötüsü bugün işe de gidemedim. Bugün biletlerin ilk günü.
İşi düşünme şimdi. Mühim olan sağlık. Neden inat ediyorsun? Neden bir doktora görünmüyorsun?
Dur hele bakalım. Yarın ya da birisi günde geçmezse giderim belki.
E nasıl?
Fena değil.
E hadi açık konuş.
Fena değil dedim ya.
Ama iyi de değil, değil mi?
Bilmiyorum.
Bir şeye benzemedi işte. Kendim de beğenmedim zaten.
Beğenmezsin. Çünkü burada senden bir iz yok ki. Bu kadarını biraz gazete okuyan, kitap karıştıran herkes yazabilir.
Biliyorum. Biliyorum. Ama olmuyor işte. Ne yaparsam yapayım kompozisyon ödevi havasından çıkamıyorum. Saplandım kaldım.
O zaman bırak bunu bir kenara. Daha iyisi yırt at.
Tamam. En iyisi bu galiba. Zaten sen üstelemesen ben bu işten çoktan vazgeçmiştim.
Saçmalama. Vazgeç demiyorum ki ben sana. Baştan başla diyorum.
Baştan mı?
Evet, yeniden yaz. Yarışmaya katılacağını falan unut. İçinden geldiği gibi yaz. Öykü yazar gibi yaz.
Söylemesi kolay değil mi?
İstersen yapabilirsin, eminim.
Ben geldim. Annen nerede?
Markete gitti.
Bir dakika gelir misin?
Ne dedim ben sana ha? Ne dedim?
Ama baba dinlesene.
Hayır, sen beni dinle. Bu çocukla görüşmeyeceksin demedim mi sana? Bu eve ayak basmayacak demedim mi? Ne işi var burada? Bana cevap ver diyorum.
Bana bağırma baba.
Bana cevap ver.
Arkadaşlarım hakkında böyle konuşmaya hakkın yok. Üstelik Alim özel biri.
Ne? Nereye gidiyorsun? Boşuna mı nefes tüketiyorum burada?
Güle güle kullanın. İyi günler.
Evet kızım. Benimle ne konuşacaktın?
Biz Fikret'le tekrar bir araya gelmeliyiz.
He? Ama Fikret katır gibi inatçıdır. Benim lafım ona geçmez. Seni severim ama elimden ne gelir ki?
Namusunu koruyacaksın dedi.
Ne? Ne dedin? Ne namusu? He? Kime karşı koruyacağım?
Fikret ve ben... Ay, utanıyorum.
Konuş kızım.
Bunu söylemesem daha iyi. Fikret bana çok kızar.
Söyle sen söyle. Bir halt edemez. Ben onun dedesiyim. Söyle.
Nasıl söylesem?
Ben senin de deden sayılırım. Utanma söyle.
Biz dördüncüyü bekliyoruz.
Neyin dördüncüsünü bekliyorsunuz?
Çocuk.
Yeni uşak mı? Gene hamile mi bıraktı Fikret seni?
Evet, Fikret'ten çocuk bekliyorum.
Keşke gelmeseydim. Ece gene bir araba laf işitti benim yüzümden. Ben gurursuz bir adamım. Aşk gözümü kör etti. Gurursuz ve yeteneksiz. Bu adam beni yakında marizler.
Şimdi anneme babama ne derim ha? Aldırım daha iyi.
Sakın ha! Hakkımı sana katiyen helal etmem. Gebertirim seni. Oy şaşkın bebek. Sorumsuz uşak. Kaşla göz arasında ne işler çevirmiş. Ben bunun hesabını ona sormaz mıyım? Burnundan fitil fitil getirmez miyim?
Sakın ha! Ne olur. Fikret'e bundan bahsetmeyin Yakup dedi. Kendisi bile bilmiyor henüz. Bir de size söylediğimi duyarsa.
Dur kızım dur. Ağlama artık. Üzme kendini. Üzülmek iyi gelmez sana.
Karnındaki canı düşün. Sen bana bırak. Gel istediğin zaman gör uşakları. Gerisi de Allah kerim. Önünde sonunda ben bu işi kökünden hallederim.
Sağ olun. Ne olursa sizden olur zaten.
Ağlama kızım, ağlama. İkinizi yine baş göz etmezsem bana da Yakup demesinler.